Televizyon tarihinin en büyük dolandırıcısı, en büyük ama bak en büyük, en büyük, en büyük televizyon programlarından tarihim belki de en büyük televizyon programlarından biri olan Kim milyoner olmak ister de ile yapabilir misin? Bin... Yaparım her türlü yaparım. Yaparım abi arkaya izleyicilerden 3-4 tane arkadaş soksam. 1998 yılından beri dünyanın yüzden fazla ülkesinde kimyoner olmak istedi gördük. 2 Ağustos 2011 yılından beri ülkemizde yayınlanan bu yarışmayı 3 kişi kazandı. 1 milyon lirayı Arda Ayten, Berayba Birsen Göercin ise hem hayata tutunma hikayesiyle hem de 1 milyon liralık soruyu kazanmasıyla yarışmaya damgasını vurmuştu. 24 Mart 2024 tarihinde yayınlanan yarışmayı ise Berk Göktaş 5 milyon liralık sorunun cevabını doğru bilerek kazanmıştır. Peki ya 10 milyonların izlediği bu yarışma programında nasıl hile yaparsın? Vallahi ben yaparım. İzleyicilerden biri olsam en kötü derim ki baba gel sana hile yapayım. Kırışırız. Birazdan iki tane hikaye izleyeceksiniz. He. Ve her birinin sonrası. Charles Ingram. Bu Ingram soyadı bana niye tanıdık geldi lan? Aslında sistemi manipüle etmenin aslında ne kadar kolay olduğunu anlayacaksınız. Hazırsan arkana yazsan. Destekler için beğenmeyi Keyif alırsan da abone olmayı lütfen unutma. Charles Ingram ile tanışın. Bu adam daha 7. soruya bile gelemeden neredeyse tüm Joker haklarını kullanmıştır ve buna rağmen 15. soru, soru 1 milyon pound'luk soruyu doğru cevaplayan az kişiden biridir. Her sistemin analizlerinin olduğu gibi kimyener olmak isterin de vardı. Charles her ne kadar sevincini kutluyor. Charles sure. Olsa da programın sahipleri arka planda telefon görüşmelerini yapmaya başlamışlardı bile. Tüm analizler, tüm ekip hatta tuttukları mühendisler bile yarışma programını tekrar ve tekrar izlediler. Hile'nin olduğunu biliyorlardı ama kanıtlayamıyorlardı. Ha, bunlar inceliyorlar ediyorlar aleykümselam baba odaklanın. Şimdi inceliyorlar ediyorlar ve diyorlar ki bu adam hileci ama bulamıyorlar şu an hileyi. Ellerindeki analizlere göre Sharks'ın bu yarışmayı kazanması 0.0003'tü. Allah Allah! Böyle bir yarışmada yarışmacının soruları sesli okuması gayet normal. Ama Sharks her cevabı sesli bir şekilde okuyor ve yine her cevabı sürekli tekrarlıyordu. Bir, bir sistem kurmuş o zaman ha? Birazdan gelecek görüntüyü dikkatli izle ve dinle would have thought that it would be Aristotle and Assis. <laughs> I would have thought that it would be Aristotle and Assis. Why? <laughs> Peki ya sonrasında ne mi oldu? Hiçbir şey. Öksürükler tekrar ve tekrar her soruya cevap verilmeden önce olmaya devam etti. Aaa çakallara bak! <laughs> I think if I had to guess, and I can, I think I would take cricket. I'm sure it's a hat. Am I sure? <laughs> baba, baba, baba. Yeah, hat. It's a hat. <laughs> a one or Craig David. Did he say it? I don't think I've heard of a Google. Google. <laughs> tüm sistemin arkasındaki eşi olan Diana Ingram'la tanışın. Diana ve kardeşi Kim Minyoner olmak istere ve zamanının televizyon yarışma programlarına bağımlıydılar. Ha, bunlar evde izlemiş izlemiş demişler ki gel biz seninle böyle bir tezgah kuralım. Bu yarışmaya gidelim. Öksürük üzerinden ilerleyelim. Dayana ve kardeşi kim minare olmak istere tam 4 defa katılmışlardır. Bu yarışma programına belki yüz binlerce, belki milyonlarca kişi katılmaya çalışıyordu. Eleme sisteminden geçmek ve yarışmaya katılabilmek oldukça zordu. Ama bu aile neredeyse her defasında yarışmaya katılmayı başarıyorlardı. Neden mi? Çünkü sistemin aşıklarını biliyorlardı. Dayana yarışma programında daha iyisini yapabileceğini biliyordu ve bu sefer kendisinin katılması yerine eşini Charles'ın yarışmaya katılmasını ister. Dayana her ne kadar sorulara cevaplayan kişi olmasa da eşine yardım edebileceğini biliyordu. Ama Dayana tek başına yeterli değildi. Tek bin ile tanışın. Dayana'nın yakın bir arkadaşı Bir daha ben onu diyecektim şimdi Dayana tek başına öksürse ondan şüphelenirler. Demek ki bunlar 5-6 kişi. Ve bir üniversitede öğretim görevlisiydi. Profil resmi nasıl yapılıyor? Ayarlar kısmından yapılıyordur Zuhre. Charles her ne kadar ilk sorulara cevaplıyor olsa da yarışmanın sonuna gelemeyeceği inanılmaz belliydi. Tahmin ediyormuş gibi yapıyorken bile doğru söylediği cevaplara "Hayır, bu yanlış cevap olmalı." deyip günün sonunda tekrardan o yanlış cevapları doğru cevap olarak söylemeye devam ediyordu. I think No, I'll Craig David. yeah. Aa! Herkes bir şeyler döndüğünü biliyordu ama kanıtlayamıyorlardı. Yarışma boyunca 192 öksürük ses kaydı. <laughs> 192 öksürük. Dedildi. <laughs> ve tam bir buçuk yıl sonra Tekvin, Diana ve Charles'a televizyon programı dava açtı. We didn't cheat on that show. There was no plan to cheat on that show. I won that money perfectly honestly and fairly and... Peki, bunu mi acaba? Squarely, and while I was sitting there in the center of the studio, I did not notice any coughing at all. I was entirely unaware of it. Her ne kadar kimse suçunu kabul etmese de her bir doğru cevap öncesi tam zamanında gelen öksürmeleri hesaplamalı biyoloji uzmanı Liam Shaw davanın sonuçlanmasında büyük rol oynar. Ona ha -ha. göre öksürüklerin arasındaki süre ve bir öksürüğü neredeyse her defasında doğru cevaptan önce gelmesi imkansızdı. Da ha tamam okey burada demek bilimsel bir kanıtla geliyorlar okey. Diana Sharles ve tekvin 115 bin pound ödeyerek 18 ay boyunca toplum hizmet cezası almışlardır. Sıradaki hikaye. Yarışmadan ne kadar kazanmıştı? Yarışmadan ne kadar kazandı? E, i̇yi. Payday ise doğru parayı doğru kişilere verdiğiniz zaman sistemin nasıl manipüle edebileceğini öğreneceksiniz. Böylesi bir yarışma programında doğru kişilere rüşvet vererek sana özel nispeten daha kolay sorular gelmesini ya da kendini yarışma programında yarışmacı olarak seçilebilmeyi garantileyebilir misin? Payday Spooner ile tanışın. Kendisi ne yapmışsın? yarışma programında hile yapan diğer insanlardan biriydi. İlk katıldığı yarışmada 250.000 pound, ikinci katıldığı yarışmada ise 1-250 puan daha kazanmıştır. soğuk kanlılıkla, adeta hiç düşünmeden sorulara doğru cevap veriyordu. Pedi diğer insanlar gibi normal biri değildi. Daha zekiydi. Hatta üniversiteye bırakıp sahte kimlikler, sahte kişiliklerle para karşılığında diğer insanların üniversite sınavlarına giriyor ve onlara istedikleri puanları veriyor. Süper zeka kardeşim süper zeka. Biliyordu. Tam da bu zamanlarda Kate Bergus ile tanışır. Bergus Peti'nin potansiyelini görür ve onu kim milyoner olmak istere sokmak ister. Pedi sıra bana gelmez derken Kate yarışma programının içerisindeki adamından bahseder. Sadece birkaç bin pound sayesinde Pedi yarışma programına kendine giriyorken ve yine aynı zamanda kendini daha kolay soruların karşısında bulur. Pedi katıldığı iki programdan 500 bin pound, katıldığı bir diğer programdan ise 1000 puan kazanmıştır. İşin ilginç kısmı ne mi diyorsan şu ana kadar bu duyduğun isimlerin hiçbiri paralarını kaybetmedi. Ve hiçbiri ağır bir ceza da almadı. Allah Allah. Ne kadar sistem bir şey yapamamış olsa da Charles ve Diana vakasına halk sessiz kalmadı. İkilinin evcil hayvanlarından kedilerinin hayatını aldılar ve evlerinde onlara rahat vermediler. Ha. Ufak bir bomb. Bayağı saldırıya uğradılar ha. Olarak ise Michael Larson. Evet evet şeyleri ve reyleri farklı vurguluyor. Da tanışın. Kendisi Ohio'da bir tır şoförüydü ve yarışma programlarından Press Laka kafayı takmış durumdaydı. Press Your Luck yarışması tıpkı ekranda gördüğünüz gibi doğru zamanda doğru butona basarsanız yüksek para ödülleri, mücevherler veya bahamalar gibi lüks yerlerde tatil hediyelerini kazanabiliyorsunuz. Yarış... kumar gibi bir şey lan bu. Maçların bilgili ya da eğitimli olmalarına gerek yoktu. Tek yap Zaten <laughs> şans programı herhalde de şeyi kumar gibi yani böyle tasarımı falan. Yapmaları gereken doğru zamanda butona basmaktı. 1980'li yıllarda yarışma programlarında 100 bin dolardan yüksek para kazanan tek bir kişi vardı. O da Michael'ın ta kendisiydi. Michael Press Your Luck kasetlerini evine kurduğu ondan fazla televizyonda tek... Ezberlemiş mi neyin ne çıkaracağını? Hepsini ezberlemişti mi bunun algoritmasını deli? Tekrar ve tekrar izler. Michael bu oyunun bir algoritmaya bağlı olduğunu biliyordu. Ayda, Nurgül, Zülal, Aytaç, Rota, Buse, Landimus, Umut, abone olmuş hepiniz hoş geldiniz. Eymen, Alperen. Michael'a göre 4. ve 8. karede eğer tuşa basabilirse mutlaka bir ödül kazanacaktı. Ve işe de yarar. Michael arka arkaya tam 40 defa doğru zamanda doğru butona basarak Dönemin en büyük para ödülünü 102.851 doları kazanmıştır. Bak lan. Televizyon programı sahipleri bunun imkansız olduğunu ve Michael'ın hile yaptığını biliyorlardı. Ama bu hile değil ki ya. Çok geçmeden Michael'ı dava ederler. Peki ya sonrasında ne mi olur dersin? Michael yaptığı suçu kabul eder. Hatta analizlerin ve algoritmanın nasıl çalıştığını yine mahkeme içerisinde anlatır. Ama günün sonunda ne ceza alır? Alamaz de... ki bu hile değil ki. Parasını kaybeder. Çünkü yarışma programında sistemin nasıl çalıştığını öğrenip manipüle etmek kural dışı bir hamle değildi. Tıpkı blackjack kart oyunu gibi düşünün. Kartları saymak yasak değil. Sadece kumarhane bunu anlarsa senin o kumarhaneye bir daha girmene izin vermezler. Yine de Michael'ın iyi bir adam olduğunu sakın sanmayın. Ponzi şeması dolandırıcılığı sayesinde. Ponzi şeması nereden tanıdık geliyor lan bu? Nereden bilir bilirdiniz ki şimdi Ya ra ra ray ra ra, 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 ra. Eskiden fırında çalışırdım. Ustam ne derse onu yapardım. Ama şimdi kim bilebilirdi ki kendi işimi 23 yaşında kuracağım. ray rarararay, ray ray rarararay, ray ray rarararay, ray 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 dönemin birçok insanı dolandırmıştır. Kısaca bu dolandırıcılık olmayan bir yatırımı veya olmayan bir şeyi sanki varmış gibi yatırımcılardan para toplamasıyla çalışıyor. Örneğin seni kandırıyorlar, senden bir miktar para alıyorlar. Sonrasında beni kandırdıkları zaman ise benden aldığı paranın bir kısmını yine tekrardan sana veriyorlar. Sanki sen yatırım yaptığın paran sayesinde bir kere aldığını düşün diye. Ve günün sonunda tüm yatırımcıların güvenlerini kazandıkları zaman ise Çiftlik banka kaybol dert tasaya ve gidiyorlar. Tosuncuk buna güzel bir örnekti. Hatırlarsınız. Buraya kadar geldiysen eğer ne diyeceğimi biliyorsun. Videodan keyif almışsın da. Lütfen videoyu beğenmeyi ve hala abone olmadıysan olmayı unutma. Bunlar en güzel destekler. Düşüncelerini merak... Ne güzel videoymuş da. Elinize yemeğinize sağlık. Hemen bir, bir su alıp geliyorum. Ahbap bir su alıp geliyorum. Güzel güzel devam. Bir su alıp geliyorum bir de şunu bir ısıtayım.